Sevgili Reçete izleyicileri, iyi akşamlar. Ben Şaban Beyazpınar. İnsandan, insanlık hallerinden, bizden, ülkemizden ve dünyadan konuşacağımız, sohbet edeceğimiz bir akşamda gazeteciliği, basını ve medyayı biraz konuşalım istiyorum. Gazetecilik tarihi çok eskiye dayanan bir meslek ve insan yaşamının, toplumların, ülkelerin, devletlerin, tüm dünyanın tanıklığını yapan, tanıklığını tüm dünyayla paylaşan, sadece paylaşmakla kalmayıp hayatını bunun için adayan, bazen bu uğurda canından olan bir meslek grubu gazetecilik. Adanmış bir hayat söz konusu olduğunda gazetecilik mesleğinin meslek grupları içerisinde ilk sıraları aldığını görebiliyoruz. Medya önünde, gazetelerde isimlerini bildiğimiz, duyduklarımızın buzdağının sadece görünen yüzü olduğunu bilmeliyiz. Buzdağının görünen yüzüne bakarak da bu meslek için bir takım yargılarda, kararlarda bulunmamalıyız. Türkiye'de gazetecilik mesleğini yürütmek son derece meşakkatli, son derece zor, insanın karnını bile doyurmasını zor sağlayan bir meslek. İşin başka boyutları da var. Peki nedir bunlar? Burada aslında formül son derece açık ve basit. Bir başlangıç yolculuğuna çıkarsak eğer gazetecilik, basın ve medya dünyasının nerede olduğuna dair perspektif çizersek eğer sanıyorum ne demek istediğim daha iyi anlaşılacak. Çağdaş gelişmiş demokrasilerde kuvvetler ayrımı prensibi doğrultusunda yasama, yürütme ve yargının yanında dördüncü kuvvet olarak basın, gazetecilik temel mesleği üzerine oturmuş basın yayın faaliyetleri gelir. Bugün şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz ki bir ülkede, bir toplumda demokrasiden söz edebiliyorsak eğer bunun büyük bir oranda basının, medyanın, gazetecilerin, gazete çalışanların çabasına ve emeğine borçlu olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Bunun sağlanabilmesi için onlarca yıldan beri ülkemizde de dünyada da gazeteciler bedeller ödemiş, acılar yaşamıştır, hayatlar kaybetmiştir, basın şehitleri vermiştir. Yaşam koşulları, mesleğin zorluklarının yanı sıra görünmeyen arka planda yatan böyle bir geçmiş vardır. Bu mesleğe adımını atacak kişilere korku verebilecek acılarla dolu bir geçmişi vardır. Bu mesleği yürütenlerin ve bu mesleğe gönül verecek olanların, kendisini adayacak olanların bu geçmişi bilerek bu mesleğe adım atmaları gerekiyor. Ve mesleklerini icra ederken de bu geçmişi asla unutmamaları gerekiyor. Özellikle gazetecilikle uğraşan insanlarımız geçmişle olan bu bağlarını kopartıp bu farkındalık duyguları beslenemezse, var olamazsa gazetecilik mesleğini hakkıyla yerine getiremezler.
Maalesef bugün ülkemizde gazetecilik mesleğini icra eden, ki bunu yerel basın içerisindeki gazeteci arkadaşlarımızla da görüyoruz, geçmişten bugüne gazetecilik mesleğini icra edenlerin basın ve yayın dünyasının yaşadıklarını hiç yaşanmamış gibi, belleklerinde hiç yokmuş gibi, unutmuş gibi ya da hiç bilmiyormuş gibi yaşamakta, mesleklerini icra etmekteler ve maalesef bu bilinçten, bu farkındalık duygusundan yoksun olarak hareket etmektedir. Siz bir gazeteci olarak kendi mesleğinizle ilgili tarihsel bilginizden, tarih bilincinizden ve tarihsel farkındalık duygunuzdan yoksunsanız eğer, yaşadığınız ülkeye ve dünyaya ve insanlara nasıl farkındalık duygusunu yaratacak bilgileri sunacaksınız ve gazetecilik mesleğini nasıl icra edeceksiniz? Çünkü gazetecilik mesleğinin en önemli özelliklerinden ve bir gazetecide olmazsa olmaz diyebileceğimiz vasıflardan bir tanesi bu farkındalık duygusunu ve bu tarih bilincini yaratacak olan bilginin olmamasıdır. Cahil, bilgisiz, bilisiz ve bunlara bağlı olarak tarihsel bilinçten yoksun farkındalık duygusu oluşmamış gazetecilerin hatalarına maruz kalabiliyor. İşte burada basın yayın dünyasında yer alan herkes için geçerli olan temel kuralların işlemediğini görüyoruz. Nedir bu temel kurallar? Düşünmenin, sorgulamanın, soru sormanın, bilinmeyeni araştırmanın, doğru yolu bulmanın, doğruları ortaya çıkarmanın ve doğruları insanlara anlatmanın 5 temel formülü var. Ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin? Ve bunlara gazetecilik mesleğinde ise buna bir faktör daha eklenir. Kim sorusu sorulur. Yani 6 temel sorgulamayı yerine getirerek gazetecilik mesleği icra edilir ki biz buna gazetecilik mesleğinin ABC'si diyoruz. Gazetecilerin mesleki yetersizlikleri de işin içine girdiğinde, içinde bulundukları ülke koşulları ve ön yargıları, inançları, duyguları işin içine girdiğinde, gazetecilikte en önemli kurallardan birisi olan objektivite kuralları unutulmakta, bu sözünü ettiğim 6 temel soru sorulamamaktadır. Çünkü sorularının cevaplarını arayıp bulabilmek için çaba harcamak gerektiriyor. Emek harcamak gerektiriyor, çalışmak gerektiriyor, akıl yürütmek gerektiriyor, bilgi sahibi olmak gerektiriyor, soru sormayı, sorgulamayı bilmek gerektiriyor. Cevapların nerede olacağının ipuçlarını kovalamayı gerektiriyor. Yani gazetecilik mesleğinin hakkını vermek gerekiyor. Mesleki koşulların olumsuzlukları ve zorlukları, gazetecilik mesleğini icra edenlerin yetersizlikleri, bunları besleyen eğitim sisteminin ve medya, basın dünyasının altyapısının yetersizlikleri. Tüm hepsini eklediğimizde birbirine, bugünkü basın yayın dünyasındaki gazetecilik mesleğini icra eden gazetecilerin içinde bulunduğu durumun az çok nedenlerini ortaya koyabiliyoruz. Bu nedenler ne kadar olumsuz olursa olsun, tüm bu olumsuzluklara rağmen gazetecilik mesleğini icra edenleri toplum, gelecek ve tarih karşısındaki sorumluluğu asla bir tarafa itilemiyor.
Onun için programa başlarken adanmışlık gerektiren bir meslek olduğunu söylüyorum. Adanmışlık dediğim şey nedir? Bu mesleğe kendini vakfetmek. Gazeteci mesai yapan insan değil. Gazeteci 24 saat gazeteciliği yaşayan insandır. Sadece bu da yeterli değildir gazetecilik mesleğini icra eden. Gece gündüz sorgulamak, araştırmak, okumak, bilgilenmek, incelemek, dağların başına çıkmak, çöllerde yuvarlanmak, silah seslerinin ortasında görev yapmak, tehditlere karşı gelmek, eğriyi doğruyu da yanlışı birbirinden ayırt etmek, her an çaba halinde, bir şeyler yapma halinde olması gerekir. Aslında ideal olduğunu varsaydığımız ve düşündüğümüz bir gazetecinin olması gereken durumu içinde bulunduğu koşullarla biraz idealize ederek anlatmaya çalışıyor. Elbette durum bu değil aslında Türkiye'de. Türkiye'deki mevcut duruma baktığımız zaman işin içine başka boyutlar karışmaktadır. Gazetecilik mesleğini icra eden kişilerin dördüncü kuvvet olarak kamuoyuna karşı hem tarihsel hem de ahlaki, bununla birlikte hukuki bir sorumluluğu bulunmaktadır. Kamuoyunu bilgilendirmek ve bilinçlendirmek. Kamuoyu oluşturmak değildir. Kamuoyu oluşturmak siyasetin işidir. Gazetecilik mesleğini yürütenlerin işi kamuoyunun oluşmasını sağlayacak verileri sağlamak ve bunu kamuoyuna duyurmaktır. Yani bilgilendirmek. Ülkemiz ve dünya koşullarına baktığımız zaman bunu tam göremiyoruz. Gerçekliğe baktığımız zaman gazetecilik mesleğini icra edenlerin hayatlarının en önemli şiarı olarak kabul edilen 6 temel soruyu sormak, onlara cevaplar bulmak, mesleklerini hakkıyla, ahlakıyla, hukuka uygun olarak icra etmenin dışında maalesef başka sorulara cevap vermekle uğraştıklarını görüyoruz. Gazetecilik mesleğiyle uğraşıyorsanız başka nelere cevap bulacaksınız? Bir kere neyin haber olup olmadığına karar vereceksiniz. Bunun için donanımlı olacaksınız. Haber olma niteliğine haiz olan şey, durum ya da olay haber niteliği taşıyor ise bu haberi nasıl sunacaksınız? Kimlere sunacaksınız? Ne zaman sunacaksınız? Ne şekilde sunacaksınız? Bu haberi bir şekilde sunarsanız, zamanlamanız da iyi ise bu haberden neresi, kimler, nasıl, ne şekilde etkilenecek ve nasıl tepki gösterecek? Bu tepkiler ortaya çıktıktan sonra toplumun değer yargıları, ahlak kuralları, dini inançları, hukuk, yasalar karşınıza nasıl dikilecek, neler olacak, kimler sizin kapınızı çalacak? Bu olduktan sonra da başınıza bir şey geldiğinde sizin sorumlu olduğunuz kamuoyu yani toplum arkanızda duracak mı, durmayacak? Kamuoyu tarafından desteklendiniz ve gazetecilik mesleğinizi hakkıyla yürüttüğünüzü varsaydık. Başınıza bir şey geldiğinde bunun neden, niçin, nasıl olduğunun cevaplarını kimler verecek?
Anlatmaya çalıştığım arka planda burada yatıyor. Bakın, gazetecilik mesleğini icra etmeye başladığı andan itibaren biz gazetecinin kendi kendine sorması gereken ve gazeteciliği yaparken sorması gereken 6 temel soru, işini yaparken karşısına başka biçimlerde çıkmaktadır. Kamuoyu, siyaset dünyası, hukuk kuralları, polisiye güç, uluslararası baskı odakları, medyanın kendi içindeki baskıları ve ayak oyunları, ideolojik zeminde ortaya çıkan bir takım manipülatif yöntemler, bütün bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman gazeteciliğin mesleğini yürütürken ne, nerede, ne zaman, niçin, nasıl, kim sorularını sormaması için her tür olumsuzluğun var olduğunu görüyoruz. Peki bu olumsuzluklar var olduğunda nedir sonucu bunun? Çok basit bir sonucu var. Gazetecinin mesleğini icra ederken çok temel bir ön koşulu var. Özgür olmak zorunda. Özgür olmadıkça bir gazeteci bu 6 temel soruyu asla soramaz, sorsa bile sanal sorar, asla cevaplarını bulamaz. Bulamadığı içindir ki işini yaptıktan sonraki ya da yaparken karşılaşacağı biraz önce sözünü ettiğim o diğer sorulara muhatap olur ve gazetecilik mesleği de bugün içinde bulunduğu koşullar özgürlük yitiminin söz konusu olduğu, bir ülkenin demokrasisinin en temel güçlerinden biri olarak kabul edilen basın yayının özgür olmamasını sağlar. Basın ve yayınınız özgür değilse siz o ülkede ne demokrasiden ne de gazetecilik mesleğinden söz edebilirsiniz. Böyle olunca da doğal olarak gazeteciymiş gibi davrananların sayısı çoğalmaya başlar. Bunun yaratacağı sıkıntılar neler olur? Peki bu sıkıntıları nasıl aşabiliriz? Elbette bunun çözümleri dünyada da var, ülkemizde de var, örnekleri de var üstelik. Birincisi, hukuk kurallarının işlemesi gerekiyor. Özüyle söyleyecek olursak eğer, hukuk devleti temel ilkelerinin hayata geçirilmiş olması gerekiyor. Ancak bunun yanlış anlaşılmaması da gerekiyor. Kanun devleti değildir sözünü ettiğim şey. Kanun devleti olmak, hukuk devleti olmak demek değildir. Çünkü öyle kanunlar yaparsınız, hukukun temel ilkelerini ayaklar altına alıp çiğneyebilirsiniz. Temel prensip burada kendisini göstermektedir. Kuvvetler ayrılığı prensibi doğrultusunda gazetecinin işini yapabilmesi için, özgür olabilmesi için hukuk devleti çatısı altında bu işleri yürütebilmesi gerekiyor. Bu konuda Türkiye'de maalesef sıkıntılar var. Sadece bu da yeterli değil. Basın yayın dünyasının ve gazetecilik mesleğini icra edenlerin siyasetle iç içe ancak mesafeli durmadıklarını da görüyoruz. Bir siyasi partinin yandaşı ya da onun karşıtı şeklinde gazetecilik mesleğini icra edenlerin bir taraf değil taraf olduklarını görüyoruz. Gazetecilerin yaşayabileceği, karşılaşabileceği en büyük tehlikelerden bir tanesi. Çünkü bu fark edilmez ise, bu taraflılık devam eder ise gazetecinin objektivitesi de özgürlüğü de ortadan kalkar. Birilerinin adamı, birilerinin kalemi, birilerinin yazarı, birilerinin çizeri haline dönüşür. Hem yerel basında hem ulusal basında bunun sıkça ve çok ciddi örnekleriyle karşı karşıya. Siyaset oyunlarıyla birlikte o oyunlardan ortaya çıkan rüzgarla savrulan gazeteciler olduğunu, o rüzgar arkasından estiğinde yelkenlerini dolduran bir gemi misali hızla gazetecilik basamaklarını tırmananların, o tırmandıkları basamakların sonunda yönetici kademelerinde yer aldıklarını, sonra o rüzgar kesildiğinde tepetaklak aşağıya düştüklerini görüyoruz. Hukukun üstünlüğünün oturtulamadığı ve bir türlü kurulamadığı bir kanun devleti çatısı altında siyasetin ve ideolojilerin kaygan zemininde gazetecilik yapmaya çalışırken gazeteciliğinin temel ilkelerini maalesef unutmuş gazeteciler yüzünden bugün gazetecilik mesleği öyle çok da istenen, sevilen, beğenilen, özenilen, onur duyulan, gururlanılan bir meslek olmaktan çıkmaya başlamış. Bir ülke düşünün ki gelecekte gazetecisine, medyasına ve basınına güvenmeyen bir kamuoyunun demokrasiyi kurmak adına çaba harcadığını hayal et. Bu mümkün değildir. Bu mümkün olmadığı için de böyle zamanlarda basın yayın kuruluşları ve gazeteciler hakkıyla ve özgürce yapmak adına bu işi yürütememişler veya yapamamışlardır. Bu ülkede dördüncü kuvvet devre dışı bırakılmıştır. Dördüncü kuvvet devre dışı bırakıldığında ise karşımızda bir manzara durmaktadır. O da kanun devleti manzarası. Bunun bir sonraki adımıysa bir başka isim adı altında anılmaktadır. Ona da polis devleti diyoruz. Bilgilenmeyen, bilgilendirilmeyen, bilinçlendirilmeyen bir kamuoyu, hukuk normlarına uygunmuş gibi görünen bir kanun devleti yapısı, kuvvetler ayrılığı prensibinin yavaş yavaş unutula gelmesi, siyaset arenasında kör dövüşüyle süren bir siyaset alanı ve bunun bedelini gelecek kuşaklar öder. Basın yayın dünyasının içinde bulunduğu koşullara baktığımız zaman Türkiye'de yaşanan sanal gerçekliğin ve kamuoyu oluşturmama çabasının burada da kendisini gösterdiğini görüyoruz. Sokaktaki, evdeki, hayatın içindeki gerçekle medyanın, basının bize sunduğu gerçek maalesef birbiriyle çok fazla örtüşmemektedir. Bizim için önemli olduğunu düşündüğüm ve kaygılandığım sonuçlardan bir tanesi de burada kendisini göstermekte, ipuçlarını vermektedir. Nedir bu? Hakkıyla yürütülemeyen bir basın yayın dördüncü kuvvet gücünün olmaması, buna bağlı olarak sanal bir gazetecilik alanının, medya alanının oluşması, kamuoyunun hakkıyla bilgilenmemesi, bilinçlenmemesi sonrasında medyanın sunduğu sanal gerçekliğin hayattan koparak gerçeklikmiş gibi algılanması, kamuoyunun çok kolay yönlendirilebilmesi. Bir de siz buna genel toplumun eğitimsizliğini, bilgisizliğini, okumamışlığını eklediğiniz zaman kaygılanmamak elden değil. Medyanın yarattığı, dördüncü kuvvet olma gücünü yitirdiği sanal gerçeklikle varlığını sürdürmeye çalışan bir toplum, bir dünya ki bunun örneklerini geçtiğimiz birkaç ay boyunca Orta Doğu'da olan biten gerçekleri izlediğimizde görebiliyoruz. Buna baktığımızda da bir başka gerçeklikle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Dünyadaki gazetecilik mesleği, medya dünyasının artık tekelleşmiş olması ve halkın haber alma hakkı dediğimiz hakkının gasp edilip elinden alınıp medya organları aracılığıyla tekelleştiği.
Yaşadığınız ülkede siyaset tarafından kolaylıkla manipüle edilip kullanılabilen bir medya, hukuk devleti olma niteliğini yitirip kanun devletine ve zaman zaman da polis devletini hatırlatabilecek uygulamalarıyla yapısı değişmiş demokratik yapı niteliklerini birazcık kaybetmeye başlamış bir toplum. Bunu hangi ülkeye uyarlarsanız uyarlayın hiç fark etmez. Durumun çok farkında olmayan, farkındalık duygusu gelişmemiş gazeteciler, bu gazetecilerin hazırladığı haberleri kamuoyuna vermeye çalışan ve bütün bunların yönlendiricisi, pazarlayıcısı, satıcısı ve buradan gelir elde edicisi olan uluslararası medya dünyası. Tüm bunları bir araya getirdiğiniz zaman çok önemli bir şeyi görebiliyoruz. Küreselleşmiş medya organları aracılığıyla tekelleşmiş medya organlarının ulusal düzeydeki pazarlama yöntemleri dediğimiz televizyon ve gazeteler bu sözünü ettiğim zincirin halkaları olarak birbirine ilişmiş durumdadır. Türkiye gibi bir ülkede ortaya çıkmış olan haber durumunun niteliği ne olursa olsun, eğer bu haber durumu uluslararası medya kuruluşlarının tekelleşmiş patronlarının aleyhine bir durum oluşturuyorsa ve o patronların ya da o tekellerin temsil ettikleri temel güçlerin aleyhine bir durum oluşturuyorsa asla bunu haber olarak yapamazsınız ve yayınlayamazsınız. Haber olarak yapıp yayınlamaya kalkarsanız bir şekilde yerinizden olursunuz. Türkiye'de ve dünyada bunun yüzlerce örneği mevcuttur. Hala da yaşanmaktadır bunlar. Burada basın yayın dünyasının ve gazetecilerin çok önemli bir alanı devreye girmek durumundadır. Yerel basın, yerel medya kuruluşları, yerel gazetecilik. Uluslararası ve ulusal ölçekteki gazetecilik hastalıklarından yerel gazeteciler muaf değildir. Kolları ve bacaklarıyla uluslararası ve ulusal medya kuruluşlarına bağlıdırlar bu gazeteciler. Ulusal düzeyde haber niteliği taşıyabilecek bir olay oldu. Bu haber niteliğindeki olayın öğrenilmesi, öğrenilen bu olayın habere dönüştürülmesi, habere dönüştürüldükten sonra yayınlanması, topluma bilgi verilmesi, haber olduktan sonraki süreçte bu haberi yapan gazetecinin gazetecilik sorumluluğunu yüklenerek hesap verebilir nitelikte olması. Tüm bunlara baktığımız zaman maalesef ciddi hastalıklar olduğunu, gazetecilik mesleğini icra eden arkadaşlarımın pek çoğunun bu konuda gerçekten cahil olduklarını görüyoruz. Uluslararası basın tekellerinin kontrolü altındaki ulusal medyaların ülkelerin demokrasilerine katkı sağlayamamaları sebebiyle o demokrasinin gelişebilmesi, dördüncü kuvvet olarak basının kendi gücünü hissettirebilmesi için yerel basının, yerel ölçekteki demokrasilerin gelişiminde vatandaşın haber alma hakkını gasp etmemesi için özellikle yerel gazetecilerin, yerel gazetecilik yapan uluslararası ve ulusal medyayla da bağları olan gazetecilere çok büyük sorumluluk düşmektedir.
Çünkü yerel basın ne kadar doğru yaparsa onun üzerine oturan, bina edilen ulusal basın da o kadar doğruyu yapabilir. Sizin herhangi bir büyük televizyon kanalında izlediğiniz bir haberin yayınlanma biçiminden yayınlanma zamanına kadar o medyayı yönetenler karar vermektedir. Ancak ona ham maddeyi sağlayan, temel bilgiyi veren o yörelerde, o şehirlerde, o kentlerde, o kasabalarda çalışan gazeteciler. Gazetecilerin verdiği bilgiler ile haber üretilmekte, haber sunulmaktadır. Bugün haber üretilmektedir. Haber yapılmaktadır. Bir olay alınmakta. O olay sanki süpermarkette raftan bir ürün alınır gibi hazırlanıp, renklendirilip, seslendirilip paket haline dönüştürülmekte. Gerek televizyon, gerek gazete, gerekse internet üzerinden o haber olan olay bize paketçikler halinde sunulmakta ve bunun için de para alınmakta. Yani bir tüketim ürününe dönüşmüş, bir ticari meta haline gelmiştir haber. Üzerinden para kazanılan böyle bir ürünün ham maddesi yerel gazeteciler tarafından oluşturulmaktadır. O ham madde ne kadar kaliteliyse ondan üretilen haber paketi, yani o tüketim ürünü de o kadar kaliteli olabilir. Bunun için Türkiye demokrasisinin gelişmesi isteniyorsa, demokrasinin dördüncü kuvveti olarak gücünü hissettirmek, özgürlüğünü devam ettirmek, kamuoyunun bilgilenmesini sağlamak ve kalitesini devam ettirmek istiyorsa, yerel gazetecinin de bu sorumluluk bilincinde davranması ve hareket etmesi gerekiyor. Yoksa gazetecilik mesleği ilerleyen zaman içerisinde hem saygınlığını, hem doğruluğunu, hem güvenini yitirir. Böyle olunca da kaybeden herkes olur. Huzurlarınızdan ayrılırken sağlıkla ve iyilikle kalın efendim. Hoşça kalın.